Adıyaman Belediyesi tarafından bir yıl önce yapımına başlanan 41 milyon TL'ye mal olan ve belirtilen süreden 10 ay önce trafiğe açılan Altınşehir Köprülü Kavşağı vatandaşların övgüsünü aldı. Vatandaşlar Köprülü Kavşağın şehirde yıllardır bir ihtiyaç olduğunu, Belediye Başkanı Süleyman Kılınç'ın göreve gelir gelmez yaptığı projenin Adıyaman'da trafikte rahatlamayı sağlayacağını aktardı.
Valla güzel oldu açıkçası ama üniversite o alt köprüyü kapatmışlar büyük ihtimalle. O biraz sıkıntı oldu. Yani güzel olmuş ama hani üst geçiti falan onları düşünüyorlardır büyük ihtimalle. Hani güzel olduğundan dolayı ben onlara bir şey demiyorum. Yani Adıyaman Belediyesi'ne Allah razı olsun diyorum. İyi çalışıyorlar. İnşallah daha çok gelişmesini isterim. Ben Malatyalıyım açıkçası. Malatya'dan geldim buraya. Ben burada üniversite okumuyorum. Biz sokak hayvanları ile alakalı çalışmalarımız var. Şöyle söyleyeyim size. Ben açıkçası mutlu oluyorum açıkçası. Çünkü ülkemizin gelişmesi lazım. Hani şehrin de gelişmesi lazım. Adıyaman da bunun için çalışıyor. Eksik olarak yani şöyle söyleyeyim, yolların biraz düzeltilmesi lazım. Açıkçası ara sokaklara fazla önemsenmemiş. Yani açıkçası kaldırımlar olsun, yaya geçitleri olsun, onlarla alakalı bisiklet yolu olsun mesela. Bunlarla alakalı çalışmalar yapmasını isterim açıkçası. İnşallah yaparlar. Hani belki belediyenin geliri fazla olmadığından dolayı da olabilir belki. Ondan kaynaklanan olabilir. Belki başka bir harcamaları vardır. Ya inşallah güzel bir şekilde her şey yoluna girmesini isterim.
Ya Adıyaman için büyük bir kazanım yani. Bunların daha da yani böyle Adıyaman için çalışmalar yapılırsa daha iyi. Çünkü yani gerçekten bir il dışından gelenler için Adıyaman yani böyle çıkmaz bir kuyu gibi. Bu şekilde yani yolların yapılması çok güzel bir şey, köprülerin mesela üniversite giriş çıkışlar öğrenciler için. Benim kızım da öğrenci mesela. Sıkıntılar yaşamazlar yani çünkü hem trafik kazası açısından iki tane öğrencimiz ölmüştü. Allah rahmet eylesin. Ya bunlar için bunlar çok iyi fakat bir de dün oradan geçtim özellikle. Mesela o orta refüj lambaları yanmıyor. Daha yeni yapılmasına karşı. Bunlara çok titizlik gösterseler daha iyi olur yani. Yani çalışması belediyenin yani o kavşak çalışması güzel bir şey. Adıyaman için bir kazanılım. İnşallah yakında bu yeni valiliğin orada da öyle bir şey olursa veyahut da adliye tarafında veyahut da hükümet binasının o tarafta olursa bu tür şeyler, kazanımlar iyi. Çünkü Tarsus'ta bile şehir içinde 5-6 tane battı çıktı var.
Vatandaşlar yetkililere teşekkür ederken şehrin çehresini değiştirecek projelerin devamını beklediklerini dile getirdi.
Oradaki köprü bizim için iyiydi. Aşağıdaki o kazalarda kurtuldu insanlar.
Hizmet az. Yani şu anda yeterli değil. Adıyaman'ın içinde yapılan hizmet çok az. Halbuki biz bu iktidara 4 milletvekili bir de belediye başkanı vermiştik. Bize yapılan hiçbir hizmet yok. Gözle görülür bir şey yok yani. İşte görmüş olduğunuz şu park. İnsanların gelip dinlenmesi gereken bir yer. Gözle görülür hiçbir şey yapılmamış. Biz daha çok yatırım bekliyoruz Adıyaman'a. Adıyaman'a hizmet bekliyoruz o AK Partili milletvekillerinde, diğer milletvekillerinde.
Genç kız ölmüştü zaten. İyi oldu yani. Trafik açısından, üniversitedeki okuyan insanlar açısından trafiğin elverişli olmuş olması bir de sağlıklı oldu. Adıyaman'ın bir de imajını değiştirdi. Güzel oldu yani.